Arkadaşlar herkese merhaba. YouTube kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz sevgili izleyicilerim. Bugün ne yapıyorum? Bugün eşim 1 kilo temizlenmiş hamsi balığı almış. Balıkların tazeliğine bakar mısınız? Balıklar çok tazeymiş sevgili izleyicilerim. Şimdi bunu bugün eşim yapacak. Nasıl yapacak hep beraber izleyelim. Şimdi balıkları şöyle uygun bir kabımıza aldık. Bu 3-4 su balıkları bir güzel yıkayacağız sevgili izleyicilerim. Evet, şimdi 4 su yıkadı eşim. Bulanık suyu gidinceye kadar balıklarımızı bir güzelce yıkıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi son suyuna bir miktar şöyle bir yemek kaşığı kadar tuz atıp 10-15 dakika tuzlu suda bekletiyoruz. Kokusunun gitmesi için sevgili izleyicilerim. Balıkları şöyle biber salçası, karabiber, tuzla terbiyeye yatırıyoruz. Sevgili izleyicilerim, böyle bir yarım saat, bir saat kadar baharatlarla sosta bekleyecek. Evet, balıklarımız bir saat bekledi. Sosta iyice terbiyesini aldı. Şimdi kızartma işlemine geçeceğiz. Az sonra tavaya dizmeye başlayacak eşim. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir miktar mısır ununu aldık. Temiz bir kağıdın üzerine. Şimdi bunu unlayacak. Kendi yöntemine göre yapıyor sevgili arkadaşlarım. Nasıl yapacağını ben de merak ediyorum. Ben yapacağım, ben yapacağım deyip duruyor. Yapsın bakalım nasıl bir balık çıkacak ortaya, hep birlikte sizlerle izleyeceğiz. Evet, şöyle mısır unu ve normal unla iyice unladı. Balıklar da çok tazeymiş maşallah. Hiç kokusu yok. Şimdi der ki ben aldıysam tabii ki der arkadaşlar bak. Şimdi şöyle tavamızı bir miktar zeytinyağıyla yağlıyoruz. Yeter mi?
Yeter.
İki iki kapatıyor birbirine arkadaşlar. Şöyle bir gösterelim de nasıl yaptığını. Şöyle iki tanesini birbirine kapatıyor. Bu şekilde balıkları tavaya yerleştirmeye devam ediyoruz. Evet, tavaya bu şekilde yerleştiriyor. Evet, tavaya bu şekilde yerleştiriyor.
Evet, balıkların hepsini de tavaya bu şekilde yerleştirdi. Şimdi ne yapacaksın Celal Bey? Haydi. Üzerine zeytinyağı gezdiriyor. Her işten anlar arkadaşlar. Her işten anlar benim eşim. Her tür yemeği de yapar. Evet, şimdi de üzerine bir miktar mor soğan dizecek. Bu benim tarifim diyor. Sen karışma diyor arkadaşlar. Ben de hiç karışmıyorum. Ortaya nasıl bir balık çıkacak? Umarım güzel bir lezzetli balık olur. Başka var mı yapacağım bir şey?
Yok.
Şimdi ocağın altını açıyoruz. Yine bir tepsi kapatarak pişiriyoruz. Yavaş yavaş balıklar toplanmaya başladı. Pişeceğine yakın zaten küçülüyor, görüyorsunuz. Evet, bu şekilde pişirmeye devam ediyoruz. Kapat. Ediyoruz.
Bir dakika çekme daha.
Evet, kızarmış. Yapma. Çekiyorsun mu? Evet, şöyle kenarlarına bir bakıyorum. Evet, kızarmış sevgili izleyicilerim. Şimdi bunu çeviriyoruz. Evet sevgili izleyicilerim, gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış. Şimdi tekrar ters çeviriyoruz. Tavaya yağ dökmeyeceğim. Gerek var mı? Yapalım. Evet. Şimdi biraz da bu tarafı pişecek. Videomuza devam ediyoruz. Kapat. Evet sevgili izleyicilerim, balığımız pişti. Servise hazır. Şu şekilde. Bugün de sizlerle birlikte eşimin ellerinden az yağda tavada hamsi balığı yaptı. Onu yiyeceğiz. Sevgili kardeşlerim, umarım videolarımı sonuna kadar izler, beğeniler unutmazsanız sevinirim. Abone olmayan arkadaşlar, abonelik ücretsizdir, abone olabilirsiniz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum herkese.